Artan orman yangınlarıyla mücadelede artık yüzde yüz yerli üretim yangın söndürme teknolojisi kullanılıyor. Kırmızı köpük adıyla tanınan ürün yanan ormanların üzerine dökülüyor. Alevlerin sardığı alanı bir battaniye gibi örtüyor değerli izleyenler. Yangını söndürüp soğuttuktan sonra gübreye dönüşüyor.
Havadan müdahalede alevlerin üzerine dökülüyor. Döküldüğü bölgeyi bir battaniye gibi örtüyor. Yangını söndürmekte kalmıyor, yanan alanı gübreye dönüştürüyor. Ege ve Akdeniz'de Türkiye'nin ciğerleri yandı. Asırlık orman alanlarında çıkan yangında binlerce hektar alan küle döndü. Yangınlarla mücadelede havadan müdahale büyük önem taşıyor. Söndürme helikopterleri, uçaklar sadece yanan bölgeye su bırakmıyor, son teknoloji ürünleri de kullanıyor. Kırmızı köpük olarak tanınan yeni nesil yangın söndürücü Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yangınla mücadelede kullanılmaya başlandı. Köpük Marmaris'ten Datça'ya, Çeşme'den Seferihisar'a birçok yangında kullanıldı. Köpük yangında battaniye görevi görüyor, bitkilerin alev almasını engelliyor. Yangını bastırma, soğutma ve geciktirme özelliği var. Ürün yangın söndürme özelliğinin yanı sıra geciktirici olarak da kullanılıyor. Canlı ağaçların üzerini kaplıyor ve yanmaz bir zırh oluşturuyor. Ağaç ve bitkinin alev alma özelliği kayboluyor. Böylece alevlerin yayılması geciktiriliyor. Hava araçlarından yangın bölgesine su atıldığında suyun büyük bir kısmı daha yangının üzerine gelmeden buharlaşıyor. Buna karşın kırmızı köpük çok daha etkili. Su dağılmadan yere ulaşıyor. Kırmızı köpük aslında belirli oranda suyla karıştırılan bir solüsyon. Kırmızı renk seçilmesinin nedeni uygulama yapılan alanın havadan müdahalede pilotlar tarafından görülmesi ve tekrara düşülmemesi. Mücadele edilen alanlar belirgin şekilde ayırt edilebiliyor. Kırmızı köpük gübre temelli bir ürün. Bu nedenle toprağa, bitkilere ve diğer canlılara zarar vermiyor. Yangın sırasında toprağa karışarak besliyor. Kırmızı köpük yüzde yüz yerli ham maddeden oluşuyor. Benzeri sadece Amerika'da üretiliyor. Türkiye'de ise yüzde elli daha ucuza mal ediliyor.